Göz alerjileri bu soğuk kış günlerinde çok ön planda olmasa da baharla birlikte en büyük sorunlarımız. Göz alerjisi demek gözün yandığı, battığı, kaşındığı durum. Çocuklarda daha fazla ama hepimizde oluyor. Göz kuruluğuyla birlikte gidiyor. Kuru gözlerde alerjenler gözden atılamıyor. Alerjenlerin varlığında göz kuruluğu oluşuyor iç içe. Göz kuruluğuna ne iyi gelir? Göz alerjisine ne iyi gelir? Bunlardan bahsedelim. İlk olarak gözümüz eğer kaşınıyorsa yüzde doksan ihtimal bu bir alerjidir. Özellikle göz pınarı bölgelerinde kaşıntı çok oluyor. Gözümüzü soğuk suyla yıkamak alerjinin akut kaşıntısını engellemekte çok önemli. Daha sonra göz doktorunun vereceği ilaçları kullanmak gerekiyor. Kesinlikle eczaneden kortizonlu damla alıp kullanmamak gerekiyor. Kortizon alerjileri hemen geçirse de bir sürü hastamız var öyle yüksek göz tansiyonuna sebep oluyor kortizonlu damlalar. Hatta körlüğe sebep olabiliyor. O yüzden iyi geldi diyerek kronik olarak böyle ilaçları kullanmak göz alerjisi için körlük riski taşıyor. Göz alerjisinde kullanılan, zararı olmayan, uzun süre kullanılabilen birçok ilacımız var. Göz doktorunuz bu konuda size yol gösterecektir. Ayrıca çocuklarda kuvvetli göz ovuşturma, keratokonus dediğimiz ve kornea nakline kadar giden, görme kaybı yaratan bir hastalığın temel sebebi. Çocuklarınız gözünüzü kuvvetli ovuşturuyorsa muhakkak ilaçlarla bunu geçirmek mümkün. Tecrübeli bir göz doktorunun tedavisi altında olmalı ve göz kaşınmamalı. Ayrıca alerjisi çok olan bireyler odada çok toz olmamasına, parfümdü, evcil hayvandı, işte tüylü kıyafetlerde alerji yapabilecek şeylerden uzak durmaları gerekiyor. Göz alerjileri konusunda yapılan çok fazla bir test yok. Çünkü alerjenler havadan geldiği için mesela çikolata alerjiniz varsa çikolata yemeyebiliyorsunuz. Ama havadan gelen bir alerjen, diyelim çim alerjisi ise göz alerjisinin sebebi, önüne geçmek imkan dahilinde değil. O nedenle göz alerjileri konusunda klasik besin alerjileri gibi testler yapmıyoruz. Damlalarla kaşıntıyı, alerjiyi geçirebiliyoruz. Bir diğer nokta, göz kuruluğuyla birlikte gittiği için ortam çok kuruysa klimalı, kaloriferli ortamlarda ortamı rutubetlendirmek, ıslak bir havlu koymak, bir buhar makinesi çalıştırmak kuruluğu baskılayarak alerji bulgularını da azaltıyor. Son söyleyebileceğim, iyi gelen her damla göze sağlığı için güvenli demek değildir. Kortizonlu damlalardan aman uzak durun.
Zararsız alerji damlaları uzun süre kullanılabilir. Doktorunuz bu konuda size yol gösterecektir. Gözü çok kaşımak özellikle çocukluk çağında keratokonus denen ve ciddi görme kaybıyla hayat boyu mücadele edilmesi gereken bir hastalığa sebep olmaktadır. Çocuklarınız gözünü kaşıyorsa muhakkak göz doktoruna götürün. Kaşıntı çok olduğunda soğuk buzlu suyla yüzümüzü yıkamak kaşıntıyı alan en önemli etkenlerden birisidir. Bunu uygulayın. Göz kaşıntısı basit gözükse de ciddi sorunlara yol açabilen ve rahatsız edici bir belirtidir. Gözleriniz kaşınıyorsa rahat, sizi rahatlatmak için buradayız. Göz muayenenizi yapmak için bizle bağlantı kurabilirsiniz.